Tamam. Yakına gidecek.
Hı.
Yakına gitsin kapat. Hayırdır, hayırdır. Nereye gidiyorsunuz? He? Bak Mustafa müziği dinliyorlar. Mustafa. Bak bak.
Hı. Desene hanım, kazlar bile müzik dinliyor diyor. Müzik ruhun gıdası diyorlar. Demek ki kazların da ruhuna işliyor bu müzik.
Muhakkak baksana dinliyorlar zaten müziği. Şu beyazlı kaz nasıl dinliyor? Şunlar da dinlerken hoşaldılar bak, yatıyorlar. Şu da Fatma'ya bir şey diyor. Bak hala Fatma'ya bak bak bak. Hayırdır? Bak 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 bak.
Bakalım taslıyorlar.
Bak öbürü de bir şey götürüyor ağzında bak. Mustafa bak bak.
Karpuz kabuğu götür.
Karpuz kabuğu götürüyor giderken.
Hı hı.
Bak.
<laughs> Biri bırakıyor, biri alıyor. Onu da getirdi, yolun ortasına attılar keratalar. Şöyle çek.
Akşam olduğunu nasıl biliyorlar?
Hı.
Akşam olduğunu nasıl biliyorlar?
Evet.
Elini tutma, elini. Sıralayacağız. Gidene kadar çekin. Onlar hızlandırır Fatma Mustafa.
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kurtlar Vadisi'ni dinliyor kazlar.
Onun için niye ölüyor onun için?
Kazlara baksana nasıl dinliyorlar müziğini. Demek ki kazlar da seviyor Kurtlar Vadisi'ni.